İdil merhaba.
Merhaba İlker, bizi izleyen herkese merhabalar.
Hoş geldin. Öncelikle bize kendinden bahseder misin biraz?
Tabii ben embriyolog İdil Bozkurt.
Embriyolog nedir tam olarak?
Embriyolog kelimesine belki aranızda aşina olanlar vardır ama ilk defa duyanlar da olabilir. Embriyologlar tüp bebek merkezlerinde anne baba adayından alınan hücreleri laboratuvar ortamında embriyo haline getirip embriyonun büyüyüp tekrar anne karnına tutunabilmesi için gerekli olan yardımı ve çevreyi sağlar. Ayrıca bu çevre koşulları nasıl daha iyi hale getirilir, araştırır ve inceler.
Çok güzel. Peki bu videoları neden çekiyorsun?
Bu videoları çekiyorum çünkü on yılı aşkın meslek hayatımda tüp bebek tedavisi sırasında hastaların yaşadığı zorluklara tanık oldum. Tedavi sırasında çiftlerin samimiyete, empatiye ve profesyonel bilgilendirmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Doğru bilgilendirmeler ile hastaların nasıl daha hızlı, daha olumlu sonuçlar aldığını gördüm. Ben kendim bilgilerimi ve tecrübelerimi arkadaşlarımla ve yakın çevremle paylaştım ama belki bu kanal sayesinde çok daha fazla kişiye ulaşabilirim.
İdil, bu kanalda sen bize tam olarak nelerden bahsedeceksin? Biraz daha spesifik örnekler verebilir misin?
Tabii biz bu kanalda tüp bebek hakkında genel ve güncel tıbbi bilgileri konuşuyor olacağız. Aynı zamanda tüp bebek tedavisi ile ilk defa tanışacak aileler, tam da şu an bizi izlerken tüp bebek tedavisi sürecinde olan çiftler ya da daha önce başarısız denemesi olanlar için doğru birer kaynak olacak.
İdil, buradaki bilgiler sadece klasik olarak tüp bebek yapmak isteyen çiftlerin yaşadığı sorunlarla ilgili mi olacak, yoksa tüp bebeğin kullanım alanlarının başka örneklerini verecek misin bize?
Tabii kesinlikle, çünkü tüp bebek infertilite dışında birçok alanda aktif desteği ve kullanımı olan bir yaklaşım. Örnek vermem gerekirse kanser tanısı almış hastaların tedavi öncesinde doğurganlıklarının korunmasında, çiftlerin ortak olarak sahip olduğu kalıtsal hastalıkların bebeklerine geçmesinin engellenmesi gibi. Aynı zamanda ileride mutlaka çocuk sahibi olmak isteyen bekar kadınların bir yol haritası çizmesinde ya da normal yolla gebelik elde etmeye çalışan ama henüz sonuç alamamış çiftlerin adım adım izlemesi gereken yollar da bu kanalda olacak.
Şimdi etraftan senin de kulağına gelen çok fazla soru var. Bazı çok popüler konular var. Bunlar hakkında videolar çekecek misin?
Tabii tüp bebekte doğru bilinen yanlışlar, tedavinizi başarıya ulaştırmak için gerekli olan ipuçları, çocuk sahibi olmayı düşünenler için kaçınılması gereken on şey gibi videolar hazırlayacağız ve bütün videoların içeriklerini herkesin anlayabileceği dilden anlatmaya çalışacağım.
Hakikaten en doğru sanılan yanlış ne mesela?
Sanırım benim en çok duyduğum tüp bebek yaptıranların ikizi ya da üçüzü olur. Eskiden bu şekildeydi çünkü tedavi bugünkü kadar ilerlemiş değildi. Dolayısıyla tüp bebek merkezlerinde iki, üç, belki daha fazla embriyo transferi yapılırdı. Ama bugün yasal gereklilikleriyle de birlikte artık merkezlerde hastanın yaşına göre bir ya da iki embriyo transferi yapılıyor. Yani o günler artık geride kaldı diyebiliriz.
Bu tedavi için çok sağlam bir psikoloji gerekli olduğunu söylüyorlar. Bu sence gerçekten doğru mu?
Kesinlikle ben psikolojinin çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum bu tedavide. Ben psikoloji konusunda uzman değilim ama aslında bu süreç çok rahat yönetilebilir. Kesinlikle bilmeniz gereken şeylerden biri artık bu tedavi çok gelişti. Etrafta her gün birilerinin, ünlülerin, sanatçıların yaşadığı hikayelere tanık oluyoruz. Tüp bebek artık gerçekten konuşuluyor.
Tüp bebek tedavisine yardımcı olduğunu düşündüğün ek tedavi yöntemleri var mı?
Kesinlikle az önce bahsettiğimiz psikoloji, akupunktur, nefes terapisi, beslenme gibi tüp bebek tedavisine desteği olan yaklaşımların uzmanlarıyla çekeceğimiz videolar eşliğinde onların uzman görüşlerine yer vereceğiz. Her anlamda bilgi sahibi oldukça kendinizi daha rahat hissedecek, kendinizi daha rahat hissettikçe tedavinizin nasıl daha olumlu seyrettiğini göreceksiniz.
Son olarak buradan seni izleyenlere neler söylemek istiyorsun?
Sizlere rahatlıkla söyleyebilirim ki infertilite, kısırlık, çocuk sahibi olamamak bir hastalık durumu değildir. Sadece bir süreçtir ve bilinmezlik olarak gördüğünüz bu sürecin içinde artık yalnız değilsiniz. Kanalımı takip ettikçe içinden geçtiğiniz bu dönemin aslında gözünüzde büyüttüğünüz kadar korkutucu ve sancılı olmadığını göreceksiniz. Şimdiden tüm desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerin desteğiyle birlikte büyüyecek bu kanal sayesinde herkese umut olacağımızı düşünüyorum. Lütfen kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.